Şimdi tabii faizle ilgili bizim toplumumuzda tabii bir faiz hassasiyet kısmı da var. Şimdi öyle olduğu için burada hani yaptığımız konuşmalarda onları da düşünmek durumundayız. Faiz hassasiyeti olmayan arkadaşlarımız için faiz şu an çok makul. Ama şöyle makul, şunu kabul etmek lazım. Bugün enflasyon oranının aslında altında bir faiz oranı var. Bu şu demek aslında, yani siz paranızı faize koyduğunuz an itibariyle satın alma gücünüzün düşmesini kabul ediyorsunuz demek. Bugün bir ürün 100 TL iken bir sene sonra 200 TL oluyor. Yani yaklaşık %100 reel bir faiz var ya da TÜİK değerleriyle gidelim 165-170 TL oluyor diyelim. Siz faize koyduğunuz zaman yıllık aldığınız faiz 45, 50, 55 bu bantlarda diyelim. Bu otomatikman aslında sizin paranız 100'den 150'ye çıkıyorken aslında ürünün fiyatı 165'e çıkıyor ve siz artık o ürünü alamıyorsunuz anlamına geliyor. Yani bugün evet faiz oranları çok yüksek ama reelde baktığımız zaman satın alma gücünüzü düşürecek faiz oranlarına sahibiz. İşin gerçeği bu. Bu kısmı iyi değerlendirmek lazım. Tabii insanlar neyi düşünüyor? Alternatif bir yatırım aracına gidersem faiz kadar getiri sağlayabilir miyim? Soru işaretiyle bunu kabul ederek hareket ediyorlar. Yani burada bu ayrımı yapmak kıymetli.